Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle 2'deki tüm yıldızları alma ya sonraki şey, evet. Birazcık Noel'den mi yapsak? Dağınık hediyeler mi? Unuttum lan. Evet. Oha, bayağı iyi kaçmadım mı? Şurada da bir tane var. Bu biraz yerinde sanırım. Diğeri de Agatta'da. Tamam. Hediyelerini bırakayım. Ben Noel Baba oldum ya bu oyunda bildiğin. Tamam. K. Ya şu yer çekimi tabancasıyla şunu yapın. Ne de çok kötü gidiyor ya. Evimin yakındaki. Kesin çatıda falandır. Ha, yok, çatıda değilmiş. Bunu da komşuya alıp götüreceğiz. Nereye koyacağız? Doğru ya, arkasındaydı. Üf, unuttum. Şunu bitirek yeniden yapak. Sıkıldım. Arkadaydı değil mi ya? Aynen. Tekrar oyna. Evet, yeniden hediyeleri taşıyor. Lan tek. Ne oluyor? No. No. Bu biraz iyi.
Şu da Mary. Şu da K. Tamam. Sen gelme buraya. Komşu sana da zaten hediye yapacağız. Merak etme. Sana da hediye aldım. Merak etme. Üzülme komşum, üzülme. Üzülme. Sana da hediye aldım, üzülme. Yapma komşum, üzülme, üzülme, üzülme. <laughs> Şimdi elime düştün. <laughs> Şunu şöyle. Arka bahçe. He, haydi. Yapacağım. Az kaldı. Bayağı az kaldı. Ve bitti. Kaç yıldız, kaç yıldız? 3, yes be. Sıradaki. Sıradaki bölümümüz ne olsun? Burada zaten bir tane şey kaldı. Burada iki tane. Çünkü ikisi de zordu. Burada hiçbir şey yeniden hala ve hala tam değil. Aa, Noel'in hepsini bitirmişiz. Bir tek patlayıcı Noel kalmış. Bunu da yaparsak uçan gece. Haydi. Yaparım. Evet. Evet. No. Nerede? Nerede? Bu burada. Sonra nerede? Sonra burada. Sonra sonra burada. Ah, hayır. Ne oldu? Ortadan. Ben şu an elimden geldiğince hızlı gitmeye çalışıyorum. Ama yeniden olmayacak sanırım. Bu saniyede nasıl bu kadar yüzük toplamamı bekliyorsunuz ki? Ben Sonic miyim arkadaş? Sonic olsam haydi neyse ne. Ama portallardan da geçmeyeceğim yani. Bunu duyan Sonic. Yeter lan yeter. He, haydi. Lan. Ah. Tamam.
Sonic gibi en azından ben evrenlerden falan geçmiyorum. Ama ben bu yüzükleri neden toplayayım? Doktor Strange mi olacağım arkadaş, anlamadım ki. Ne olmuş? Bu yüzüklerin özelliği ne ki? Hiçbir şey olmadı. Yap. Boşuna yaptım. Yap yap da yaptım. Evet. Burada. Boş ver. Böyle. Hayır, olmadı. Yok, bu son. Yeniden. Git. Şimdi bir tek Cadılar Bayramı'nı öyle öyle yaparsak olur bu. Yalnız kabak saldırısını yapamadık da annem. Annem nerede? Burada. Evet. Şimdi ne yapacağız ilk önce? Sen bana onu söyle. Tamam. İlk görev yer çekimi tabancası. Buldum. Kristal bulmak. Kağıt ayrı kristal. Burada mı? Burada da Brezilya'daydı. Dark Riddle. Anladı sanırım ne yapacağımızı. Sıradaki görev anahtar. Anahtar koltuğun altında erken. Erken anahtar koltuğun altında. Hayır, anahtar. Anahtar koltuğun altında erken. Atlayamıyorum. Şuradaydı anahtar.
Aha geliyor. Geliyor Dark Riddle geliyor. Gelme Dark Riddle. İki de olmadı ya. Tamam, bu içine çekecekti. Üf. Neyse ya. Dur lan. Bundan sonra kabak şeyi vardı. Bari kabağı yapayım. Kabak. Ben bir kabağım. Kabakları çok severim. Ben bir kabağım. Kabakları çok severim. <laughs> Oyun oynamak güzel sanırım Dark Riddle. Hello Neighbor gibi senin yerinden oynatıyor. Bay bay. Geliyor. Gelemiyor. Bu bölümde bununla oynamayı çok seviyorum. Tamam artık kaç. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Birazcık daha şunu oynayayım bari.